Değerli öğretmen arkadaşlarım, sayın velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılının açılış günündeyiz. Okulumuz ilk açıldığı bin dokuz yüz doksan bir yılından bugüne on altı yıl geçmiş, bu sürenin ilk yedi yılı ortaokul olarak hizmet vermiş, bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana da dokuz yıldır ilköğretim okulu olarak hizmet vermektedir. bin dokuz yüz doksan bir yılında on dört yaşında mezun ettiğimiz öğrencilerimiz bugün hayata atılmışlardır. Hayata atılan bu öğrencilerimizin çocukları da artık okulumuzda öğrencidirler. Bugüne kadarki mezun verdiğimiz öğrenci sayımız şu an yedi yüz altmış dokuzdur. Geçen öğretim yılı mezun verdiğimiz öğrenci sayısı on dörttür. Biri Mahmut Anadolu Esas, Esat Lisesi olmak üzere altısı da Mesleki Teknik Anadolu Liselerini kazandı. Sınava katılan yirmi öğrencimizden beşi de bursluluk sınavında başarılı olarak devlet bursu alma hakkı kazandı. Bursluluk sınavını kazanan öğrencilerimizden dördü burada altın sınıftalar. Biri de mezun olan öğrencimizdir. Kendilerini bir kez de huzurlarınızda tebrik ederim. Okulumuzun şu an öğrenci mevcudu on biri ana sınıfında olmak üzere, onu da özel eğitim sınıfında olmak üzere toplam yüz elli öğrencidir. Okulumuzda bin dokuz yüz doksan bir doksan iki öğretim yılından bu yana görev yapmış tüm idarecileri, öğretmenleri, memur ve hizmetli personeli saygıyla anıyorum. Geçen yıl aramızdayken bu yıl emekli olan Türkçe öğretmenimiz Yusuf Tombak'a, yine geçen yıl aramızdayken sınıf öğretmeni olarak bulunan Hasan Hüseyin Kılınçer ile Neşe Karaçay'a ve ana sınıf öğretmenimiz Mehmet Ali Öze'ye yeni görev yerlerinde ve hayatlarında başarılar dilerim. Bugün okul kadromuza katılan sınıf öğretmenlerimiz Muhittin Çapacı ile Turgut Karabacak'a ve ana sınıf öğretmeni Rukiye Hoşaf öğretmenimize huzurlarınızda tekrar hoş geldiniz der. Kendilerine tüm diğer öğretmen arkadaşlarımla birlikte başarılar dilerim. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sayın velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugünden itibaren yüz seksen iş günü sürecek bir koşuya başlıyoruz. Bu süreci hep birlikte yaşayacağız. Bu eğitim öğretim yılının okulumuz açısından başarılı geçmesi için siz sevgili öğrencilerimize düşen sorumluluklar var. Biz idareci ve öğretmenler ile velilerimize düşen sorumluluklar var. Hepimiz üzerimize düşen bu sorumluluklarımızı layıkı, layıkıyla yerine getirmeliyiz ki iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılı sağlıklı ve başarılı geçsin. Bu dileklerimle bugün burada okulumuza yeni kayıt olan birinci sınıf ve ana sınıf öğrencileri ile yeni velilerimize hoş geldiniz der. Seyit Harun İlköğretim Okulu ailesine katılmalarından dolayı kendilerini tebrik ederim. iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılımız hepimize kutlu olsun.